Evet, çiftliğimizin içerisindeyiz. Geçen yıl burası doluydu. Yaklaşık yüz beş hayvan vardı. Bu yıl iki tane kaldı. Yani büyük oranda hayvancılık bizim buralarda bitti. En büyük çiftçiliği biz yapıyorduk, hayvancılığı. Maalesef biz de bıraktık. Hayvancılığın geldiği nokta burası maalesef. Şu an malzemeler içeri girdik. Hayvancılık noktayı koyduk. Bir tek bu kaldı. Ne haber? Evet, bu gördüğünüz çiftlik yaklaşık beş yıllık. altı yıl diyebilirim. altı yıl önce yapıldı. Büyük emek ve ümitlerle yapıldı. Lakin buraya kadarmış. Bizim yapacağımız bir şey yok. Biz kaybetmedik. Bu ülkenin milli kaynakları maalesef adım adım yok oluyor. Evet, buralar bütün hayvan doluydu geçen yıl.